Arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi malumunuz WhatsApp durumundan çok paylaştım. Yaklaşık bir hafta falan deprem bölgelerinde gezdik. Hani ne yardımımız dokunabilirse diye. Orada gördüğüm eksiklikleri, hani zafiyatları falan gördüm. Onları sizinle paylaşmak istedim. Çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Allah kimseyi düşürmesin. Şimdi ilk önce biz buradan bir arkadaş beni aradı. Dedi ki ya dedi, biz de gitsek mi acaba dedi, yardım dedi. Hani elimizden ne gelirse dedi. Dolduralım arabamızı gidelim dedi. Gıda şeklinde gidelim dedi. Tamam dedim. Bana uyar dedim. Buradan beraber çıktık. İlk önce Afşin'e gittik. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine. Oraya gittik ki biliyorsunuz ben Çorum'dayım. Çok Çorumlu var. İşte vali, belediye başkan yardımcısı, işte SKT'lerden bir sürü arkadaşlar orada. Çok tanıdık gördüm. Bir de orada o kadar yıkım yok idi. Yani işte atıyorum ilçede 5 bina yıkılmış. Hasar alan 5 bina. Hani can kaybı da çok fazla yok. Yok gibi bir şey daha doğrusu. Ondan sonra orada birkaç böyle askerler işte açık bir top sahası gibi bir yerde sonradan kapatmışlar. Erzakları oraya doldurmuşlar. Dağıtım yapıyorlardı. Orada biz ufak tefek işimizi gördük. Askerlere birer çorba verdik. Oradan çıktık. Elbistan'a gittik. Elbistan'a geldik ki Elbistan yani bayağı yıkılmış. Dedik ki Afşin'de hiçbir şey yokmuş ya. Biz Afşin'de gördüğümüzde hani oradan da şey yapmıştık. Ondan sonra bura kötü olmuş demiştik kendi kendimize. Elbistan'ı görünce Afşin'de hiçbir şey yok dedik. Ondan sonra Elbistan'da biz dağıtacaklarımızı dağıttık. İşte yakıt falan götürmüştük. Orada bıraktık gerekli yerlere kullanın diye. İşte köylere gittik. Yiyeceklerini bazı arkadaşlar buradan işte evinden ikinci el eşya getirmişler. Onları teker teker elle dağıttık. Şimdi bu eşya konusunda ondan sonra Elbistan'ı gezerken çoğu yerde böyle höbek höbek eşyalar gördüm ben. Şimdi eşyaları insanlar göndermişler. Orada bana insanların söylediklerini de ben size söyleyeceğim. Göndermişler. Mesela örnek veriyorum, bir mahalleye gittiniz. Mahallenin yaş ortalaması diyelim ki 35. Sen yaşlı bir kadına da orada, yaşlı bir erkeğe de orada elbise vermişler, sana götürdün. Baktın ki dağıtamadı. Adam orada mahalleye kutuları koymuş. Mahalleli sadece ihtiyacı olan kadarını almış. Üstüne olmayan ayakkabıyı, üstüne olmayan kazağı giyecek hali yok. O orada kalmış. Atıl vaziyette. Neyse biz el el dağıttık orada insanların bize verdiklerini dağıtabildiğimiz kadar. Dağıtamadığımızı ufak tefek birkaç bir şey kalmıştı. Orada bir hemşireyle tanıştık biz deprem bölgesinde. Bu arada orada yanımızda tabii ölüleri çıkartıyorlar, canlıları çıkartıyorlar. Gözümün önünde mesela bir tane canlı birini çıkarttılar. Adam daha oradan sesi duyar duymaz bana sigara verin diye bağırıyor göçüğün altından. Neyse sağ salim onu çıkarttılar. Onunla beraber tabii bir sürü de mefta da çıkarttılar.
Biz oradan tekrar Çorum'a geri dönüş yaptık Elbistan'dan. Bir gece kaldık tabii Elbistan'da. Gece arabada yattık. Çok soğuktu. Eksi 12 derecedeydi. Giderken eksi 21 dereceleri gördüm ben arabada. Gece gittik. Oradan gelince kendi kendine biz Hatay'a da gitmek istiyorduk. Burada şu da var. Şimdi deprem oldu. Deprem olduktan sonra Hatay'a gitmek istiyorduk deyince aklıma şu geldi. Hemen onu da söylemek istiyorum. Hatay'a gitmek istiyoruz ama şimdi herkes diyor ki Hatay'da yollar kırılmış, Hatay'a hiçbir şekilde girilmiyor, işte ilçelere izin vermiyorlar, işte merkezlere izin vermiyorlar, Kahramanmaraş'a izin vermiyorlar, Antep'e izin vermiyorlar, Adıyaman'a kesinlikle polis sokmuyor, şöyle böyle derken biz zorla şerle gittik AFAD'a. Ben zaten AFAD gönüllüsü, sivil savunmada benim şeyim vardı, kurslarım vardı. Bakın ben kurs da aldım. Zamanın behlinde. Bu kartımı da aldım, hemen arabanın önüne koydum. AFAD'a gittim. AFAD'dan bir tane yelek aldım. Oradan izin belgesi çıkarttım. Kendi arabama, bir de gideceğimiz diğer arabaya plakalarını da yazdırdım. Buradan arabalarımızı doldurduk. Herkes her kafadan bir ses çıkıyor. İşte AFAD'dan izin alman gerekiyor. Polis izin vermiyor, jandarma izin vermiyor. Yollar kırılmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Biz korktuk tabii. Dedik ki ya kaderi 45 dedik, basalım gidelim. Bastık gittik, neyse ilçelere girdik. Sıkıntı yok. Geri döndük. Şimdi benim Hatay'da da arkadaşım var, onu aradım. Dedim ki böyleyken böyle oraya sokmuyorlarmış. Yollar kırıkmış, böyleymiş, şöyleymiş. Sen ne diyorsun? Hani sen oradasın, içindesin, depremi gördün, yaşadın. Dedi ki Adana tarafından geliyorlarmış dedi. Antep tarafından değil de Adana tarafından geliyorlarmış dedi. Biz bu istihbaratı alır almaz tabii şundan da korkuyoruz. Oraya kadar gideceğiz. Asker polis bizi geri döndürecek. Bu da var. Yani sonuçta 750-800 kilometre yol gideceğiz. Hoppa, hiçbir şey veremeden yükümüze geri döneceğiz. Ondan da korkuyoruz tabii. Çünkü sosyal medyada falan bayağı bir şeyler paylaştılar. Almıyorlar, etmiyorlar. Tabii bu esnada alavurucular yağma yapmışlar. Hani oraya kimse gelmesin gitmesin diye. Polis, asker zaten ikinci günün sonunda gitti. Üçüncü günün başlarında falan gitti. Bu da kötü oldu orada tabii. Niye öyle oldu ben anlamadım ama yani. Neyse biz buradan tekrar bir gıda doldurup oraya tekrar gitmeyi planladık. Buradan hemen gece 3'te çıktık. Adana'da bir mola verdik. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onu tamamladık. Hatay'a indik. Hatay'da da tekrardan iyicene böyle gezdik. Köylere gittik. İşte şehir merkezine gittik. İşte orada Toyota'da çalışan biriyle tanıştık. Annesi falan oradaymış falan. Evleri yıkılmış. Bilmem ne olmuş. Beraber orada bir çay yaptı bize. Gece orada yattık. Gündüz orayı, tabii orayı biz görünce güvenli. Gündüz iyice bir gezdik Hatay'da. Köylerine möylerine gittik. Gıdamızı, yardımımızı dağıtacağımızı dağıttık. Gece orada yattık. Tabii biz 2 litre gıda götürüyoruz. Bu sefer oradaki insanların biz şu eksiğini gördük. Çamaşır eksiği, hijyenik malzemeler kadınlar için, erkekler için eksikliğini gördük. Oradan biz hemen Adana'ya geri dönüş yaptık. Adana'da tekrardan hijyenik malzemeler doldurduk. İnsanlar bu sefer gıdaları getirmişler. Elbistan'da gittiğimizde yani böyle Şu kadar yerden kaldırımdan yüksek 2 metre çapında neredeyse, yani 2 metre 2 metre makarna yığını gördüm. Ya kardeşim, insanlar orada depremden zaten çıkmışlar. Makarnayı pişirecek pozisyon yok. Orada hazır hemen tüketebileceği ekmek, konserve, ton balığı tarzı şeyler götürmenizi tavsiye ederim. Bir daha Allah göstermesin böyle bir şeylere karşılaşırsanız. Tabii biz ikinci defaya köylere möylere gideceğimiz için oradan makarna, işte sıvı yağ bilmem ne bunları daha fazla tedarik ettik. Daha fazla doldurduk götürdük. Adana'ya döndük. Neyse oradan çamaşırları bilmem neleri aldık. Bir daha dönüş yaptık şeye. Bu arada tabii biz mazotumuzu, benzinimizi arabaya da dolduruyoruz. Burada size benim söyleyeceğim şu var. Bu tarz durumlarda kardeşim devlet, asker, polis zaten sivil toplum kuruluşlarından senden benden yardım etmeni niye esirgesin ki? Gideceksin, edeceksin yardımını. Sen oraya sonuçta o adama yiyecek götürüyorsun, içecek götürüyorsun, giyecek götürüyorsun. AFAD, Kızılay. Bunların haricinde özel kuruluşlar işte para toplayıp da, özel kuruluş derken şimdi mesela örnek veriyorum, bir sanatçı para topluyor. Kardeşim sanatçı para topluyor da sanatçı orada kendisi gidip bunu dağıtacak mı? Ben buradan WhatsApp durumundan yaklaşık 2500-3000 kişi falan var. Yazdım. Yani Viyana'da bizim müşteri var, o gönderdi. Amerika'da işte biraderin arkadaşı var. Aynı zamanda benim de arkadaşım. O kadar samimi değiliz ama o gönderdi. Buradaki başka şehirlerden arkadaşlar gönderdi. Çok da fazla parayı yüklenip de boynuma dolanmasını istemediğim için çok da fazla kimseye yazmadım. Mesela buradan ben kimseden bir şey istemedim. O da bize fazlasıyla yetti. Jeneratör götürdük, yiyecekler, içecekler götürdük. Daha giyecek bir sürü, bir sürü gübür gibi ama kendimiz hepsini tek tek el el dağıttık. Oradan çıktık, köylere gittik. Tabii gıdaları dağıtırken insanlar orada kendi eksiklerini de söylediler bize bu arada. Biz ona istinaden hani bir hazırlık yapıp tekrar Adana'ya dönüp çamaşır aldık. Yoksa biz nereden bileceğiz insanların ne eksiği olduğunu? Oradan Adana'ya gittik. Tekrardan işte çamaşırlarımızı doldurduk. Merkeze gittik. Bir daha dağıttık. Bir daha geldik derken eksikleri gedikleri dağıttık derken hani tabii oraya gittikçe gittikçe tecrübe ediyorsun. Mesela burada benim kafama takılan, kafamda soru işareti oluşan şu durum var. Deprem oldu. İnsanlar bütün her yer yıkılmış zaten. Gittim gördüm ben orada. Allah kimseye yaşatmasın. Hele de Antakya dümdüz olmuş. Burada tabii vali de depremi gördü, belediye başkanı da depremi gördü, garnizondakiler de gördü, askeriyedekiler de gördü. Şimdi bunu illaki resmi mercilere bir şekilde ulaşmıştır. Çünkü insanlar birinci gün, ikinci gün oraya akın ettiler. Birinci gün eğer hani devlet kanalına bu ulaştıysa devlet kanalı neden bir helikopter ya da uçakla bir sorti çekip de orada durumu görüp de hemen intikal etmedi? İkinci gün sonunda gitti bu askerler. Ben onu anlayamadım. Şimdi ben devleti burada eleştirmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde Devletimizin her zaman yanındayız. Ama burada öyle bir zafiyet neden oldu ben onu anlayamadım. Tabii bu esnada yağmacılar, hırsızlar, insanlar canının derdiyle uğraşırken arabalardan parça çalmışlar. Gittim gördüm ben hepsini. Yani evlere girmişler, hırsızlık yapmışlar, adamın altını çalmışlar, çocuğunun ilaç parasını çalmışlar, çocuğunun muayene parasını çalmışlar. İnsanlar çok üzgün, muzdarip konudan kimseye bir şey söyleyemiyorlar. Kimin yaptığı belli değil. Alan kaçtı. Buradan bizim büyük ders almamız gerekiyor. Bizim de başımıza gelebilir. Bugün onlara, yarın bize elimizden geldiği kadar maddi manevi arkadaşlar yardımcı olmaya çalıştık biz kendi adımıza. Birkaç arkadaşımız da var bu işin içinde, tabii tek başıma olmadı. Yardımcı olmaya çalıştık. Siz de inşallah olmuşsunuzdur. Olmaya çalışın elinizden geldiği kadar. Bizim de başımıza gelecek bu. Gelebilir. Hani her sağlam birey bir engelli adayıdır diye devamlı herkes konuşuyor, söyleniyor. Bir söz var biliyorsunuz. Biz de bu depremi anında yaşayabiliriz. Biz de onlara muhtaç olabiliriz veya başka şehirdekilere muhtaç olabiliriz. Arkadaşım diyor ki ya diyor deprem oldu diyor. İnsanlar dışarıya akmış diyor. Altlarına boxer'la kilotlu diyor. Biz diyor evimiz yıkılmamıştı. Tek katlıydı diyor. Evdeki eşofmanların hepsini verdik diyor. İnsanlar arıyor. Oraya geleceğimizi duyanlar buradaki arkadaşlarından veya başka şehirdeki arkadaşlarından bize ulaştılar. Eşofman istiyorlar. Ben mahsudan hani böyle deneme amaçlı şöyle sordum. Ya dedim ikinci el gitsek olur mu? Sıfır alamıyoruz. Acaba gerçekten ihtiyaçları var mı? Yoksa bizden sıfır yeni bir şeyler mi almaya, koparmaya çalışıyorlar diye. Çünkü orada her çeşit insan var arkadaşlar. Adam elinde aldığı halde bir tane daha istiyor. Ötekini düşünmüyor. Bir feyilsizlik söz konusu. Herkeste değil. Birkaç tanesinde. O da dedi ki bana ya dedi bizim dedi zaruretimizi giderecek kadar eski meski fark etmez dedi. Zaruretimizi çıkaracak kadar olsun yeter deyince ben o zaman gittim tabii. Arkadaşlarım da gönderdiği paralarla işte 8-10 çift, 15 çift alt üst eşofman takımı aldım. Bu arada esnaflar da çok duyarlıydı. Al kardeşim şu 3-5 çift'i de benden götürdü at. Farklı ölçülerde verdi. Gittik orada dağıttık. Burada bir sürü deneyimim oldu benim. Tecrübem oldu. Dediğim gibi ev alırken falan çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evler çok berbat şekilde yıkılmış. Demir yok içlerinde. Çimentoları iyi değil. Sıfır evler gördüm ben orada. Sıfır evler yıkılmış. Daha insan girmemiş içine. Yani yepyeni evler gördüm. Çatır çatır çatlamış. Kartonu böyle büzüştürürsün kırarsın ya, aynı öyle olmuş. Bu depremi özellikle Marmara bölgesindeki, Karadeniz bölgesinde fay hattı olan bizim Çorum'la işte Zonguldak İstanbul arasında boydan boya kalın bir fay hattı uzanıyor. Aktif bir fay hattı. Kırılmamış bir fay hattı. Burada da deprem olacağını uzmanlar söylüyorlar. Deprem çantası oluşturun. Çok uzun dayanan peksimetler var. O tarz şeylerden çantanıza koyun. Bisküvit olabilir. Peksimetler gemicilerin kullandığı peksimetler. 10 yıl 20 yıl dayanıyormuş bozulmadan. Baklava büyüklüğünde bir tane yediğin zaman da seni bir gün tok tutuyormuş. Suyunuzu bulundurun, düdüğünüzü bulundurun, bir tane ucu sivri çekiç bulundurun. Bizi orada insanlar kepçe böyle çalışıyor. Birden durdurdular kepçeyi. Ben izliyorum. Tabii AFAD orada Gerekli hani o işle alakalı uzman kişiler orada. Çoğu binanın da yanına gidemiyorlar. Çünkü o binada birisinin olduğunu senin söylemen gerekiyor. Onlar bilmiyor çünkü. Herkes dışarıdan geldi. Biz dışarıdan geldik. Mesela akrabam var benim, bu binada yaşıyor ya da yaşamıyor. Burayı açalım demen gerekiyor. Yan yana 5-10 tane kepçe çalışıyor böyle her yerde ayrı ayrı. Ses gelince hemen durdu. Kepçe böyle cayır cayır çalıştığı yerde hemen insanlara eğildi. Oradan sesi tespit ettiler. Orayı bu sefer böyle tırnaklarıyla, keski çekiçle böyle hiltiyle falan AFAD'ın diğer görevlilerini çağırdılar. Oradan insanı mesela gözünün önünde canlı çıkarttılar. Ben canlı yayın yaptım mesela. O canlı yayını izleyebilirsiniz, o çıkanı. Orayı Elbistan'da çekmiştim ben. Olabiliyor, kalabilirsiniz. Onun için çantanız olsun. Çantanız içinde peksimet tarzı uzun süre dayanan, tok tutan malzemelerden bulundurun. Mesela bir deprem uzmanı o çocukların emdiği tüp çikolatadan koyun diyor. Hem besleyici hem de tok tutucu diye o söyledi. Su bulundurun. Bir tane el feneri, pilsiz böyle elle mekanik çalışan el fenerleri var. Ondan olabilir bulundurun arkadaşlar. Çantanızı çocuğunun odasına bir tane, kendi odasına bir tane olacak şekilde ayarlayın. Yara bandı koyabilirsiniz. Hani çekici de böyle bir yerlerde ses çıkartmak için. Biz ondan ses istiyoruz ama tablenin altından ses de gelmiyor. Güç bela tespit ediliyor. Anlıyorsun. Orada insan zaten sıkışmış, kımıldayamaz halde bilmem ne. Orada da ondan en ufak ses çıkartmasını bekliyorsun. Bir yerlere, duvarlara falan sürt, vur, cır tarzında şeyler söylediler. Tabii haliyle o da orada depremin altında kalmış, kurtarılmayı bekliyor. O kafasında öyle şeyler yok. Velhasıl kelam oradan çıkarıldı Allah'a şükür. Burada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Benim burada söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu tarz bir şeyler olduğunda hani polis oraya sokmuyor, asker oraya sokmuyor, yollar kırılmış, çatlamış. Gidin şansınızı deneyin abi. Oraya bakın. Hani durum ne? Götürebildiğiniz kadar o tarz yerlere giderken yakıtınızı götürün kesinlikle. Gece dışarıda kalacağınız için veya arabada kalacağınız için bir tulumunuz olsun veya üstünüz kalın olsun kışın giderseniz eğer. Çünkü biz arabada yattık günlerce. En son geleceğimiz gün Hatay'da parkta yattık. Benim uyku tulumum olduğu için onu kullandım. Arabada da onu kullandım. Parkta da onu kullandım. Bu tarz şeyleri yanınıza götürün. Gıdanızı yanınızda götürün. Suyunuzu yanınızda götürün. Biz hepsini dağıtmış, içecek su alamadık, gittik dağıtan yerden su almak zorunda kaldık. O kadar şey olmuş yani. Allah inşallah bize bir daha böyle bir şeyler yaşatmaz. Bu büyük tecrübe oldu benim için. Herkes orayı görmeli arkadaşlar. Gördüğünüz zaman dünya hayatının, bütün malın, mülkün boş olduğunu zaten biliyoruz ama orada pekitiyorsunuz. İyice anlıyorsunuz yani. Çünkü evler yıkılmış, arabalar yıkılmış. Gittik birisinin yanına. İki tane apartmanım, konuşuyoruz. Ailesi kurtulmuş, kendi de kurtulmuş. İki tane apartmanım, iki tane ekmek fabrikam var Diyor. Sağ tarafa döndüm baktım bir tane son model Mercedes. 250 GDI mi 350 GDI mi neyse artık geçmiş gün hatırlayamıyorum. Çocuğu var. Kadın işte karısı geldi. Sosyete bir kadın böyle. Dedi ki çamaşır istiyor yani düşünsenize. İki apartmanı, iki tane bilmem neyi olan, fabrikası olan, işte arabası olan bir insan senden çamaşır istiyor. Yani sen de orada bulunduğun yerde bir deprem olup dışarıya donla zor kaçabilirsin. Anladın mı? Donla zor kaçabilirsin yani. Onun için arkadaşlar kimseyi üzmeyin, kırmayın, kimsenin hakkını yemeyin, kimsenin hakkına tecavüz etmeyin. Benden size dostane bir tavsiye. Kimseyi kazıklamayın. Hangi işi yaparsanız yapın, tamirci olun, esnaf olun, ne bileyim işte bir usta olun, sanatkar olun fark etmez. Yalancı dünyadayız zaten. Bunu herkes biliyor, siz de biliyorsunuz. Benim buradan söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok bana büyük tecrübe oldu. 99 depremini de biliyoruz ama o zamanlar yaşım ufaktı. Yani lay lay lom kafadaydık o zamanlar. Böyle hani yetişkin kafasında değildik. Biliyoruz o depremi de hatırlıyoruz. İnsanlar şu anda çadırda kalıyorlar mesela. Ben nasip olursa bu pazartesi 26'sında Umre'ye gideceğim. Allah nasip ederse. Umre'den geldikten sonra belki bir kere daha Hatay'a gidebilirim. Hani çocuklara oyuncak götürme babında. Çocuklar da çok orada çünkü psikolojileri hepsinin herkesin bozuk. Allah yardımcılar olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de elinizden geldiği kadar depremzedelere yardım ederseniz, bir şey gönderirseniz çevrenizde giden arkadaşlarınızdan gönderin. El el dağıtabilecek arkadaşlarınızdan gönderin. Yardım kuruluşlarına eski kıyafet göndermeyin. Yeni kıyafet gönderin gönderebilirsiniz. Orada mesela eski kıyafetleri gönderiyorsunuz. Biraz evvel de söylediğim gibi kutu kutu koyuyorlar bir şeye. Gidiyorsunuz dağ gibi. Benim ihtiyacım yok ki ben ne yapayım o dağ gibi kıyafeti. Sen ama el el dağıtırsan, köy köy gezersen, şehir şehir gezersen, sokak sokak gezersen arabanda bir şey kalmıyor. Hepsi dağılıyor. Anladın mı? Sanatçılara çok güvendiğiniz sanatçı olmazsa para göndermeyin hiçbir şekilde. Ben size söyleyeyim. Paranız boşa gider yani. He, siz Allah katında belki kabul olabilir ama yani gönlünüz nasıl olur onu bilemiyorum yani. Anladın mı? Onun için elinizden geldiği kadar bireysel dağıtan dostlarınız, arkadaşlarınız zaman olup oraya gidenler olursa onlara vermenizi tavsiye ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.